Evet, bugün yirmi yedi Haziran T Y T sınavı. İnşallah güzel geçmiştir sınavım. Çok yorgunum.
Meşhur olamayan YouTuber halaycı muallime.
Herkese günaydın. <laughs> Neden bu kadar mutluyum? <laughs> Çünkü sınava ben girmeyeceğim. Evet, bugün yirmi yedi Haziran T Y T sınavı var. Ve ben yine gözetmenim. Üstelik kendi okulumda, yani çalıştığım okuldayım. Biraz daha rahat olacağımı düşünüyorum. Çünkü T Y T sınavın sorumluluğu biraz fazla. Daha fazla dikkat ediliyor. Bu sene gerçekten sıkıntılı bir süreç geçirdi sınava hazırlananlar. Zaten her sene sınav psikolojisiyle ilgili çeşitli sorunlar yaşanıyor ama bu sene ek olarak bir de korona problemiyle mücadele ettiler. Aslında yani benim kişisel fikrim zarardan çok bence yararı oldu. E çünkü şahsen ben hani herkesin çalıştığını düşünürsem ancak çalışabiliyorum. Atıyorum ben evde çalışırken eğer dışarıdan ses geliyorsa ya da arkadaşlarım bir yerden fotoğraf paylaşıyorsa bir tek ben çalışıyormuşum gibi geliyor ve çalışmak istemiyorum. O yüzden ben bütün sınav dönemlerimde sürekli kütüphaneye gider çalışırdım. Orada etrafında herkes çalışırken sen de gaza geliyorsun, daha çok çalışmak istiyorsun. Benim açımdan iyi oldu. Ya tabii ki iyi olmadı dünya için ama öğrenciler açısından evde kalmak bence iyi. Önünden geçen bütün öğrencilerimin, emek veren, çabalayan herkesin güzel bir üniversiteye yerleşmesi. Umuyorum ki öyle olacak. Ben şimdi okuluma geldim. Sınavdan sonra görüşmek üzere. Resmen bitmedi. Tabii şu an sınava <laughs> girmiş herkes beni linç edebilir, tavsiye edecektir. Ama gerçekten çok yoruldum. Bütün kemiklerim birbirine girdi. <laughs> Evet, bu söylediğim gerçekten şımarıklık. İyisiyle kötüsüyle T Y T iki bin yirmi geride kaldı. İnşallah güzel geçmiştir sınavınız ama şöyle bir Twitter'dan nabız yokladım. <laughs> Herkesin dilinde Mabel Matiz sorusu. Ben soruyu görmedim. Sadece Mabel'le alakalı olduğunu biliyorum. İnanılmaz yine komik tweetler var. Öğrencilerime sordum nasıl geçti diye. Hepsi Türkçeden dersli. Matematiği de yetiştirememişler. Yani ben şöyle bir kitapçıklara üstten baktım. Tabii bizim kitapçık açma gibi bir durumumuz yok. Paragraflar gerçekten uzundu ve matematikte yine çok şekilli sorular vardı. İnşallah en kısa zamanda çözüp e, halaycı muallime Instagram hesabında paylaşacağım. Takip etmeyi unutmayın. Öyle yani. Çok yorgunum. Eve gidip hemen uyuyacağım. Bu arada doksan altı kişi olduk. Hepinize tek tek çok teşekkür ediyorum.
Mm, My darling, I told you I'm not perfect man, but I promise I will never hurt you again.
Mm, my darling, I told you I'm not perfect man, but I promise I will never hurt you again. Mm, my darling, I told you I'm not perfect man, but I promise I will never hurt you again. Mm, my darling, I told you I'm not perfect man, but I promise I will never hurt you again.
Selam arkadaşlar. <laughs> Evet, muallimeyim ama hala öğrenci bir muallimeyim. Kursa gidiyorum, İngilizce kursuna. O yüzden biraz kurstan bahsetmek istedim size. Video o yüzden açtım. Nasılsınız bu arada? Ben mutluyum. <laughs> Saçma sapan sürekli YouTube'u açıp abonem artmış mı artmamış mı diye bakıyorum. Ya gerçekten senelerdir Instagram kullanıyorum, senelerdir Twitter kullanıyorum. Ama YouTube çok başka bir kafa. Ve salak gibi gülüyorum durup dururken. <laughs> Videoları açıyorum. Yani videoyu ezbere biliyorum. Çünkü edit yaparken milyon kere belki tekrar ediyorsun, izliyorsun. Ama yine de böyle açıp açıp izliyorum. <laughs> Ya çok komik. Bilmiyorum ileride nasıl olacak. Şimdi ben kursa gidiyorum, İngilizce kursuna. Biraz İngilizce kursundan bahsetmek istiyorum. Belki ilgilenen vardır, ilgisini çeker. Yani normal bir İngilizce kursu değil, size gramer öğretmiyor. Konuşma üzerine bir kurs. Aslında kafe kurstan ziyade. Geçen sene yazın böyle ben Instagram'dan işte konuşma kafeleri arıyordum. Birkaç tane buldum. Sonra Kadıköy'de bir tanesine görüşmeye gittik arkadaşımla. Adı English Spoken Cafe. Sonra memnun kaldık. Deneme dersi oluyordu. Kayıt olduk. Tabii detaylarından sonra bahsedeceğim. Bir İngilizce video yapmak istiyorum. Hatta İngilizce video serisi yapmak istiyorum. Orada detaylarından bahsedeceğim. Yaklaşık üç dört ay Kadıköy'deki English Spoken Cafe'ye gittim. Daha sonra benim işime çok uzak olduğu için Avrupa yakasını aradım ve Fındıkzade'de buldum. Hatta Fındıkzade'deki şubesi ilk Spoken Cafe. Çok memnunum. E, şu şekilde yani çok memnunum. Hem ortamı çok güzel, çok samimi. Asla böyle bir dershane, bir kurs havasında değil. Zaten adı üstünde kafe ama küçük sınıfları var üç tane. üç bölümden oluşuyor. Can't speak, can speak, speak fluently. Seviyenize göre bir sınıftan başlıyorsunuz. E, ilerledikçe tabii sınıf atlıyorsunuz.
It's not a game, it's a rage thing.
Ya sen ne kadar tatlısın. Angry Bird müsün sen? Ya gerçekten e, kendime hayranım. Böyle bir yetenek yok ya. Ya en basitinden Fındıkzade'ye gideceğim. Yapmam gereken tek şey Zeytinburnu'nda tramvaydan inip aktarma yapacağım. Ben ne yaptım? Tabii ki inmedim. <laughs> Emniyet Fatih'te indim. Ve şu an yürüyeceğimi belki de üç katı yolu yürüyeceğim. Artık şaşırmıyorum. Çünkü yani bu benim hobim. Bu arada kafeden bahsetmeye devam edeceğim. Kafenin mantığı konuşma üzerine tamamen konsept. Size gramer öğretmiyorlar. Konuşturuyorlar. Amaç konuşmak. Yokuş çıkıyorum ve çok yoruldum. Ya maskemin içinde böyle tüy gibi bir şey <laughs> var. Ve yola çıktığımdan beri beni çıldırtıyor. Ya elimi de sürmek istemiyorum açıp. Ama deliriyorum şu an. Hani hastalık gibi gözükmek istemiyorum. Çünkü bunu kaldırıp elimi sürdüğüm an linç yeme tehlikem var. Evet arkadaşlar tekrar merhaba. Altan Teacher'la beraberiz. Kendisi İngiliz Spoken Cafe'nin boss'u, patronu.
Esnaf, shop owner, shop owner, esnaf diyelim.
Esra'yla birlikte. Buranın işleyişi hakkında e, konuşuyorduk da hocam. İsterseniz siz de anlatabilirsiniz.
Tamam. Anlatayım. Üç farklı seviye: konuşamıyorum, konuşuyorum, akıcı konuşuyorum seviyeleri. E, gelip katılıp deniyorsunuz. Kafanıza yatarsa üyelik yapıyorsunuz. Her hafta konularımızı takip ediyorsunuz vesaire. Çok basit bir sistem. English Spoken Cafe nokta com sitemize gelerek hem oradaki sistemi hem konuları kendiniz inceleyebilirsiniz. Teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, meşhur olamayan YouTuber halaycı muallime ile beraberiz. İnşallah bir gün meşhur olur da ben mahcup olurum. Sanmıyorum ama başarılar.
Kadir, bu videoyu hatırlatacağım sana, göreceksin.
İnşallah.
Fotoğraf çekin. Semih, sen de böyle çekmem lazım.
Demin ki. Hi guys.
Merhaba. E, yes, Semih.
I am from Spoken Cafe. I have been coming here more than one year. I have learned here to speak English and I am so little thin guy.
Semih diyor ki aynen ayık olun.
I am not huge.
İngilizcemle hepinizi döverim. Bak fiziken değil, İngilizcesiyle döver.
Yok, gerçekten e, cesaretlendirmek adına söyledim. Ben küçükken bütün böyle kaburgalarım sayılıyordu.
Yok artık.
O yüzden o yüzden gelen bir kompleksle evet gerçekten büyük oldum.
When when Semih speaks in my class, sometimes I'm afraid.
Body, bodybuilding yaptım.
<laughs> Me too, yes, me too.
I am not up. Yani ben gerçekten e, cılız ve küçük bir çocuktum. Fotoğraflarım var. Gösterebilirim. Belki onun kompleksiyle böyle büyüdüm.
Ya bu nasıl bir kompleks değil mi?
Büyüdüm, büyüdüm.
Allah aşkına. <laughs>
Büyüdüm, büyüdüm, Pınar'la büyüdüm.
O yani ıspanakla büyümedim.
Ispanaklı bir tek Temel Reis buydu.
Ispanağımı yer yemez yanına geliyorum troll. Aferin.
Uh, learn some information uh, about my student's life in English Spoken Cafe. I'm a good uh, or bad?
Okay. No, you are good. Uh, your grammar is good. Okay. Uh, you are improving.
Yes, but uh, I don't uh, study at all.
Uh, You don't have to study so much if you are practicing. Uh, how many times do you come here?
Generally, two times a week.
Okay.
Uh,
Yeah, this is good. If you are practicing, your English will improve, even if you are not studying grammar.
yes, when I do uh, a lot of practice, I see uh, improve my speaking.
Yes.
But uh, sometimes I don't want to uh, study English. Just I want to speak fluently.
You don't have to study English. You can listen to English. You can read English. You can write. English is not only grammar. Grammar is a tool. Uh, grammar is a mean, not the end. Uh, it means you use grammar to speak. Okay, you don't learn grammar because you want to learn grammar. You want to learn grammar because you want to speak with people.
Yes, yes.
So you don't have to study grammar. You can practice English by writing, by speaking, by listening.
If, if I have information about a topic, I can speak uh, fluently because I know uh, how I can speak. But if I know nothing about topic, uh, I can't uh, speak fluently.
Yeah. That's why uh, English Spoken Cafe topics are very general.
Yes.
They are not specific. They don't have technical terms, no technical terms. It's very general, easy, you know. So uh, this is good for you. Perfect for you. I wish when I was very young in elementary school and high school, I wish there was a spoken cafe where I lived so I can practice my English.
Yes.
I never practiced English. I just learned grammar, grammar, grammar.
Yes, me too. Uh, I have just a lesson in school. Uh, this is not enough uh, for my.
Of course not. So I went to America when I was in high school.
Mm-hmm.
And before that, I was only studying grammar, no real practice in English, okay?
Yeah.
And I spent my whole life studying English, okay? Since first grade, okay?
Mm-hmm.
When I went to America, I couldn't speak with people. I was just sitting and I was like,
Body language maybe.
Yeah. No, okay. I mean, I can speak very, very simple conversations. Hi, how are you? What's your name? Uh, where are you from? You know, things like that. Very basic, level one and two. But then I started to listen to complicated sentences and different vocabulary. I remember I told my little cousin, I'm so afraid. Can you buy me a Coca-Cola? Honestly, like I was like that. I couldn't speak. Uh, I spent uh, three or four months in school. I didn't have deep conversations. Okay, simple conversations, shallow conversations, but not deep conversations. But then after that, I started talking. And my grammar was very strong, so it helped me a lot. For example, I'm talking to someone and uh, I make a grammar mistake. I can catch it. Why did I say that? That's stupid. Uh, uh. So I remember my mistake and I keep it in my mind. But I spent six hours every day in school. After three months, I became fluent.
I wish uh, I can go. Thanks for uh, this conversation.
Yeah, yeah, you're welcome.
Yes.
You're welcome. Uh,
Kesinlikle onun karşılığını alıyorsun. Evet, arka planım süper. Semt olarak neredeyim şu an? Sultan Gazi'deyim. Daha önceden Antep'te çalışıyordum üç sene. Aslında bu beni <laughs> tanıyım videosu değil. doksan altı kişi muhtemelen zaten beni tanıdığı için şu anlık öyle bir videoya gerek duymuyorum. Zaten her sene sınav psikolojiyle. Arkadaşlar mekanda online'ız. Bahsettiğim e, English Spoken Cafe. Size buranın e, yönteminden biraz bahsetmek istiyorum. Çeşitli sınav, çeşitli... Ya seviyorum. <laughs> İşte English Spoken Cafe hakkında bilgi veriyorum.
Esma sendeyiz.
Ha, esnaf, shop owner, shop owner, es, e, anlatayım.
Esra ile birlikte. Ay çok heyecanlı. Ben...
Diyorsun da.
Kanki işte doğaçlama yani, anladın mı? Gel.
Bu işte benim parmağım olsun. Biliyor musun?
Babam evet. E, babam iki ekmek aldı Kadir gereken.
Babam iki. <laughs> Gereken iki.
Seni sen de böyle çekmem lazım.
Hay Pınar'la büyüdüm.
Ya biz reklam almıyor. Seni henüz ben çok küçük bir kanalım. Yani Pınar falan demezsek sevinirim.
Tamam, ceza gelmeyecektir dediysem ne olacak?
Hayır, boşuna reklam yapmak istemiyorum yani.
Küçük kanal.
Sponsor yok, bir şey yok.
Yok, ben onunla büyüdüm yani o ama.
I want to take video with you.
okay.
Tamam, but little, because because.
They, they are YouTuber not, but they are not famous <laughs> YouTuber.
Okay.